Selam.
<laughs> Merhabalar.
<laughs> Biz pikniğe geldik. <laughs>
Urla'dayız. Şimdi masamızı kuracağız.
Evet, Urla'da. Kuramayacağız.
Evet, kuralım bakalım.
Dün yaptığım poğaça. Bir adet dün yaptığım brownie. Tamam yeter, bu kadar göstermiyorum. Canları çekti. Tabak almamışım. Tabak almamışım.
Bir şey olmaz aşkım. Ortam bu şekilde. Butik kahvaltımıza hoş geldiniz.
Kahvaltı.
Pardon, lunch'ımıza.
Saat 2'dir. <laughs> Tamam.
Yağcılar'dayız. Bu haftaki planımız hafta sonu için Urla'ya gelelim dedik. Böyle sakin bir yerde oturalım, yeşillikli. Baharın tadını çıkaralım.
Yürüyüş yapabilelim.
Evet, biraz daha yürüyüş rotasına gideceğiz. Bakalım orada neler gelecek başımıza.
<laughs> Papatyalar çıkmış, papatya toplayacağız ve bana taç yapacağız. Yapabilirsek de, ben yapmayı bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum. Bakacağız, <laughs> yapmaya çalışacağız.
<laughs> O zaman niye yapıyoruz? <laughs>
Deneyeceğiz, yapmaya çalışalım. Güzel. Yani gelirken biraz meşakkatli bir <laughs> güzergahtan geldik ama değdi.
5 kere HGS'den geçtik arkadaşlar.
Evet, maalesef.
<laughs>
Ama değdi, güzel. Değil mi?
Evet, güzel. 5
Kimsecikler yok. Kimseler yok.
Tam Fikri'nin sevdiği ya, Fikri insan sevmediği için <laughs> gittiğimiz yerlerde <laughs> biz biz olmayı daha çok seviyor.
Sessiz, sakin. Evet.
Ben de böyle daha çok insan isteyip sonra pişman olanlardanım. Neden kocamı dinlemediğim deyip ama içimden söylüyorum genelde bu kısmı. <laughs> O duymasın diye.
Evet. Kısa bir fotoğraf çekim molası. Fotoğraf çekip geri dönüyoruz
Nereye?
videoya.
Tamam. Bilirsin aşkım şimdi.
Aşkım sen kendini çekiyorsun bence.
Hayır. <laughs> Hadi.
Evet. Bir takım başarısız fotoğraf çekimleri ve video çekimlerinden sonra gezimize devam ediyoruz. Gezi dediğim yer şu alan arkadaşlar.
Başarısız demeseydin keşke. Neyse orayı keseriz.
Ama doğa çok güzel. Kendini çektiğine o kadar eminim ki. Evet, ormanda keşfe çıktık. Eğer kaybolursak bizi Urla Yağcılar'da arayabilirsiniz.
Çok yoruldum. Saatlerdir yürüyoruz. <laughs> İşte orayı içten sildi.
Silmedim, devam ediyor.
Saatlerdir yürüyoruz aşkım, çok yoruldum. Şuraya keşke Rambo şeyi alsaydık şöyle.
Bakın arka manzaramız.
Arka manzaramız. Bu da ön manzaramız.
Bugün diyoruz ki birkaç oyun oynayalım. Bize önerdiğiniz, bir sürü insanın yazıp da abla şunu oyna, abla bunu oyna dediğiniz
<laughs> Ablacığım, güzel ablacığım.
<laughs> videolardan birini yapalım diyoruz. <laughs>
Evet, bir takım günahlar işlendi.
İki papatya birbirine bakıyor.
Kapat.
Taç yapalım mı?
Taç her şeye benzedi.
Taç yapmaya çalışıyor.
Ama olacak bence, hissediyorum.
Hadi kafama koyacağım.
Tamam, kapat.
Kapatmayacağım.
Kapat, sonra göstereyim. Yapamaz diyenler oldu.
Arı var aşkım. Arı benden bal almaya çalışıyor. O da çiçeği tanıyor. <laughs>
Böyle şeyler koymayalım bence.
Neden? Evet, şu an Fikri'yi bıraktım. O taç yapıyor. Ben de biraz doğa gezintisine çıkmaya karar verdim. Çiçek bakacağım. Yeni çiçekler keşfedersem onu toplayıp tacıma koyacağım. Çünkü ben bir kraliçeyim. Sürekli arılar var etrafımda. Size etrafı göstermeyi çok istiyorum. Bir dakika. Ama yeni çiçekler bulamadım. Bulursam götüreceğim. <laughs> Onu sensin biliyorum. Taş atma. Kafama atacaksın bak taşı. <laughs> Yalan söyleme, bitti mi? Taçım hazırmış. Eğer hazır değilse ona bir ceza verelim. Ne verelim? Düşünelim. Ay düşeceğim. Tacın bir tarafını yapabilmişti. Daha diğer tarafları yapılamamış.
Hayır. Taç hazır, gel.
Hani Kral kraliçesine taç ikram ediyor. İkram ediyor.
Müessesemizdendir.
<laughs> Ama nasıl takacağız? Keşke şey paramı getirseydim. Aa, çok tatlı oldu.
Oldu değil mi?
Çok tatlı. Ama şunu tutturmamız lazım. Kocam diye söylemiyorum. Çok becerikli. Aşkım bu tarafa çıktı. Saçımı içine sok.
Bir tarafı takınca bir tarafı çıkıyor aşkım otomatik.
Olmadı. Aşkım aa gitti. Aşkım gel. Kralım gel.
Niye çıktı?
Ama sen çok kaldırıyorsun.
Saçın içine sokamadım çünkü. Bence oldu. Tamam. Sizce taç oldu mu? Oldu diyenler yorum yapsın, olmadı diyenler yorum yapmasın. <laughs>
<laughs> Aşkım videomuzun altında yorum olmayacak o zaman.
Beğenenler yorum yapsın o zaman. Beyler arkadaşım burası sanki giriş. Buradan gel. Evet, neredeyiz?
Urla Yağcılar'a geldik. Urla Yağcılar'da bir kahvedeyiz. Herhalde sanırım burası ünlü bir kahveciymiş.
Instagram'da ünlü. Eskiden burası köy kahvesiymiş. Sonradan bir işletmeci almış, restorasyon yapmış ve sabahları kahvaltı servisi oluyor.
Çok güzel gerçekten.
Biz şu an Churchill ve kahve içiyoruz. Bu şekilde.
Yani bir kahve ancak bu kadar güzelleştirilebilirdi. Çok önemli.
Burada köy halkın yaptığı köy yemekleri var. İzleyeceğim özellikle geldiğimizde bir köy ekmeği oldu dedim. Evet arkadaşlar.
Nereye geldik?
Aşkım söyledik ya nerede olduğumuzu.
Bir daha söyle.
Güzelköy kahvesindeyiz.
Bahçesindeyiz.
Bahçesindeyiz şu an.
Gerçekten çok güzel bir köy.
Evet, ileride bir gün kahvaltıya geleceğiz buraya. Karar verdik. Kahve içtik, Churchill içtik. Şimdi fotoğraf çekiliyoruz. Birazdan yürüyüşe çıkacağız.
Burası anneannemin, daha doğrusu babaannemin köyü gibi. <laughs>
Hadi gidelim.
Çantan çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet, köy planları yapılıyor.
Eve gidince vazgeçilecek.
Şu an iş yerlerimize 2 saat uzaklıkta olmamız dışında herhangi bir problem yok.
<laughs> 2 saatten fazla değil mi?
Yani eğer trafik yoksa 2 saat. <laughs> Trafik varsa bilemeyeceğim.
Aşkım şuralara bak.
Ben size de göstereyim arkadaşlar.
Şuralara bak yani. Bak bir yere yol, köyün içine yol yapmış.
Evet.
Bu videomuzun sonuna geldik.
Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Bakalım nerelere gideceğiz.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.